Antalya Kitap Fuarı'nın sloganı gelecek bilgiyle yaşayacak. Biz de koçluk kazansınla geldik. Bakalım iki kalpten slogan bu düşünce bugün nasıl bir gün olacak? Elimden geldiğince fuar görüntüleriyle birlikte size bir video hazırlamak istiyorum. Belki imzaya gelenler kitabımızı alır ve sloganımızı söyler. Haydi keyifle geçsin. Antalya Kitap Fuarı'ndayız ve koçluk kazanıyor. Koçluk kazandı. Koçluk kazandı.

Koçluk sizleri bugün Koçluk kazansın. Koçluk kazansın. Koçluk kazansın. Koçluk kazansın. Koçluk kazansın. Koşluk kazansın.